Bugünkü sorumuz ÖSYM'nin her 2 yılda bir MSÜ'de %100 sorduğu soru. Geçen sene de sordu. Sınavdan önce demiştim ki yine çıkacak. Çıkmıştı. Bu sene TYT'de de inşallah çıkacaktır. Onun için lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Ama videoya başlamadan önce her zaman gibi hocanıza omuz vermeye, videoyu beğenmeye, yorum yapmaya ve hype'lamaya devam edin lütfen. Çünkü bu bize güç veriyor, enerji veriyor. Hadi bakalım gelsin ilk sorumuz, başlayalım. Öncelikle şunu kesinlikle unutmayacaksınız. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Bunu kafanıza kazıyın. Fiilimsiler fiile gelir. Yani biz gelince dediğimiz zaman buradaki gelmek fiildir. Onun için şuradaki ınca ince bizim zarf fiilimizdir. Ancak boyunca dersek ki ÖSYM 2011'de bunu sordu. Boy isimdir. İsim olduğu için şuradaki uncaya biz fiilimsi kesinlikle diyemeyiz. Devamı da var. Mesela biz gelirken dersek buradaki ken bizim zarf fiilimizdir. Çünkü gelmek fiildir. Ancak çocukken derseniz çocuk isim olduğu için buradaki ken fiilimsi değildir. İlk dikkat etmemiz gereken şey bu. Fiilimsiler fiillere gelir. İkincisi de şuna dikkat edeceğiz. Sıfat fiil eklerimiz neydi bizim? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleridir. Güzel insanlar, burada da an ve asıyı çıkarın. Geride kalan mez, ar, dik, ecek ve miş ekleri. Bakın bunlar çok kıymetli bir bilgi vereceğim. Bu ekler eğer yükleme gelirse fiilimsi değildir, zaman ekidir. Bakın bir daha söylüyorum. Mezi gördün hemen atladın. Anam sıfat fiili buldum. Yanlış yapma ihtimalin %50. Buna dikkat edeceksin. Arı gördün, ana fiilimsi buldum. %50 yanlış yaparsın. Diki gördün, fiilimsi buldun. %50 yanlış yaparsın. Ece'yi gördün, fiilimsi dedin. %50 yanlış yaparsın. Şuna dikkat edeceğiz. Eğer bunlar yükleme gelirse sıfat fiil olmaz, zaman eki olur. Yükleme gelmezse o zaman da sıfat fiil eki olur arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Hadi sorumuzu şimdi çözelim. Geçmek fiilimsimiz. Şurada an en var. An ası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil ekidir. Devam ediyorum. Değiştirtmeye. Bakın değiştirtmek fiildir. Şurada ma m var. Ma ışmak. Bu bizim yine neyimiz? İsim fiilimiz. Gittiğimde şurada dığında, dığinde, duğunda, düğünde eki var. Yani zarf fiil eki var. Buna da dikkat edelim. Sandığım buradaki sanmak fiilimiz şuradaki dık da anası mezar dik ecekmiş. Bakın bu bizim fiilimsimiz. Burada yükleme gelmemiş. Bakın buna dikkat ediyoruz. Ödenmezde mez var. Hocam mez anası mezar dikecekmiş. Bu fiilimsi değil mi? Değil. Ne dedik? Mez ar dik ecekmiş. Bunlar yükleme gelirse fiilimsi olmaz. Zaman eki olur. Buradaki mez yükleme geldiği için bu bizim zaman ekimiz, fiilimsi almayacağız. Bir de şuna dikkat edin. Bakın ben ne dedim? Fiilimsiler fiile gelmez. Tamam, bunu anladık. Ama şu da aklınızda kalsın. Eğer Kelimenin kökü isim ama daha sonra fiile dönmüşse o fiilimsi alabilir. Yani şöyle, moraran kelimesinde bakın kelimenin kökü mordur, isimdir. Ama en sonki hali morarmaktır. Yani en sonki hali fiil olduğu için bu artık fiilimsi alabilir. En son yapım eki alan kısım fiilse fiilimsi alabiliyor. Buna dikkat edelim. Hadi son tekrarımızı yapıp bitirelim. Güzel insanlar, fiilimsiler neye geliyormuş? Hocam fiilimsiler fiile gelir. Buna dikkat edeceğiz. İkincisi mez, ar, dik, ecekmiş. Bunları gördüğümüz gibi bunlara fiilimsi demeyeceğiz. Mez, ar, dik, ecekmiş yükleme gelirse bunlar zaman ekidir, fiilimsi değildir. Dikkat edelim. Güzel insanlar, yarın saat 16'da ikinci derece sorumuzda gelecek. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hocanızı unutmayın, sevildiğinizi unutmayın. Görüşmek üzere.